Yozgat'ın Sorgun ilçesine bağlı Mirahor köyünde yirmi yıllık leylek yuvası üç ay önce çıkan şiddetli rüzgar sonucu yıkılmıştı. Köy halkının özverili çalışmasıyla geçtiğimiz pazar günü yenilenen yuvaya ilk leylek yerleşti. Köylüler leyleğin gelişini sevinçle karşıladı.
İyi günler, burası Yozgat Sorgun Mirahor Köyü. Ben yurt dışında kalıyorum. İsmim Nizam Bozdemir. Üç ay önce şiddetli rüzgar çıkması sonucu direğimiz yuva yukarıdan aşağıya düşmüştü. Biz de bunu gördük. Köy halkı olaraktan birlik ve beraberlik içinde. Başta Yenişehir Belediye Başkanımız Hacı Bekir Bey'e çok teşekkür ederiz. Onların imkanları sayesinde yuvamız yerinde bulunmaktadır. Teşekkür ediyoruz. Ee, iyi günler. Ee, Yozgat Sorgun Mirahor Köyü'nden Nizam Bozdemir ben. Geçen yaptığımız olduğumuz üç gün önceki leylek yuvası leylemiz yuvasına geldi. En kısa zamanda yavrularıyla birlikte bekliyoruz burada. Herkese iyi akşamlar. İyi sabahlar.